Güzel arkadaşlar. Boom Beach. İkinci bölüm çekiyorum Boom Beach. Boom Beach izleyenler için, takip edenler için. Clash of Clans 2 geldi zaten biliyorsunuz ki. Seviye Savunma. Tamam. Bakın. Karargahımızı yükseltelim mi ki? 9. deneyime ulaşmamız lazım. Tüm birlikler hazırmış. Buranın işi bitti. Şimdi şu gözlük yapalım şunu. Tamam, saldıralım. Benim şunu yıkmam lazım. Bir tanesini şuradan, bir tanesini şuradan, burası doldur. Etkili hayat var galiba. Hayat ne yani? Adam kaybettim. Keşke benim de böyle adam olsa, öyle bir mayın kurarım ki. Allah'a. Arkadaşlar sesim iyice çıkabilir video programından dolayı. Öyle diyeyim ben size. İki adam sayı. Adam ama patlattık en azından. Tamam. Verelim bir elmas, ne olacak? Direkt ateş ikiye bakalım. Bir başa şuna iki sıkmamız lazım. Evet. Şuna edeyim bebeler. Yaptım boğazımızı eder vallahi. Demedim mi? Ona niye soruyorsunuz? Gerizekalılar. Oh. Süper arkadaşlar. Taktik yaptım orada, süper oldu. Benim de gözükmüyor video programı dolayısıyla. Zaten elim gözükmemesi daha iyi. Ama bir şey de anlayamıyorsunuz yani elim olmayınca. 3 asker. Yuh be, 3 asker kaybetmişiz. Zaten öyle bir şey.
Ömer basıldı diyor. Okay. Hemen şunları toplayalım bir. Şimdi burayı biraz daha geliştirmeliyiz. Havan topumuz var. Ben buraya taktik yaparak yaptım. Bakın bu bunu koruyor. Hem bu bunu koruyor. Hem de bu bu ikisini koruyor. Bak. Bak bu havan topu bu ikisini koruyor. Bu da bu ikisini koruyor. Bu da bu ikisini koruyor. Yani öyle görevlendirdim. Savunmalar da şurada köyü savunuyor. Bu da köyü savunuyor. Birazını. Bu da köyün birazını savunuyor. Bu da. Bunlarsa yani şey yapmak için unuttum. Onlar da savunmaları hani adam artacak ya. O savunmaları engellemek için. Yani o gelen adamları engellemek için. Şimdi bir şey alamıyoruz. 9. deneyim seviyesine ulaşana kadar savaş yapacağız. 26. Tamam. Radar üssü mü? Değil. Neyse ben şuraya açayım, keşfedeyim. Şurada keşfet. Ha, öldü. Çok yapamam seviye. Çok basitmiş ya. Başta şuna iki tane koyacağım buradan. Adamları burada koyacağım. Bizim yere göndereceğim adamlarımı. Ah, birkaç adam öldü. Bana saldırın, hello. Evet. Öf, ben de denize bakayım bu arada. 3 tane gemiyle gelmişiz. Bize kadar zenginiz de böyle gemiler yapıyor. Denize savaş. Bombi bir çıkımsa demek küfür olanlar yani o bir kelimesini küfür anlayanlar. Öyle be öldük arkadaşlar. Havan topu sokarım. Mayından birkaç adam öldürdü havan topunda. Ama evet ne olmuş?
Artık arasınların. 3 tane zayiatımız var. 100. Şöyle takviye yapalım. Bu video biraz kısa olacak da 6 dakika olmuş video. 10 dakika yaparım neyse. 2 tane verme olacak. Of. Nasıl? Paper salt. Paper salt. Şu oğlum süper. Ne demek yok. Güzel. Bu adama saldıramayız abi. Değil de uykuluk yapalım. Sen nasıl? Of, adam süper lan. Benim kendi evime gideceğim. Ne yapabilirim ki şu mangrove ağaçlarını, yaşlı mangrove değil, mangrove ağaçlarını şey yapamıyorum. Geliştirin o zaman. Mesela gambot. İstiyor lan bu. Veririz abi. Gambot ikinci seviye oldu. 8 odun verdi. İşe bak. Takviye yapalım. Neyse. Bir de kaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bombi ve bugün de Trophies Quest Unlucky gelecek. Görüşürüz.